Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yeniden MediaMarkt'tayız ve bu sefer bildiğiniz gibi Türkiye Süper Ligi'nin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu başladı ve heyecanıyla başladı. Hemen hatta biliyorsunuz derbiler bile olmaya başladı. Bir diğer yandan tabii ki futbol organizasyonunda U E F A'nın Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi de başlıyor ve bu heyecanı daha iyi katmak için tüm teknolojiler MediaMarkt'taki yerini almış durumda. Tabii ki futbol dediğimizde ilk aklımıza gelecek ürünlerden biri şu anda arkamda onlarca modelini görebileceğiniz televizyonlar. Full H D'den dört K'ya hatta sekiz K'ya, L C D, L E D ya da isterseniz Q L E D, O L E D gibi teknolojilerle e, futbol keyfinizi farklı açıdan yaşayabilirsiniz. Tabii ki burada en iyi yaşayabilmek için benim size tavsiyem O L E D televizyonlar olur. Çünkü sunduğu görüntü kalitesi ve e, renk canlılığıyla beraber O L E D televizyonlar bir adım daha öne geçiyor. Ama dediğim gibi e, özellikle dört K destekli L E D televizyonlar, Philips'in, L G'nin, Samsung'un da olan modelleri arasından da kendi bütçenize göre tercihler yapabilirsiniz. Burada genellikle büyük ekranlı dediğimiz modeller var. elli inçten altmış beş inçe varan, hatta dilerseniz daha yüksek inçlerde bile bu te-, e, futbol keyfinizi yaşayabilmek için televizyon tercihinizi yapabilirsiniz. E, örneğin benim yanımda L G'nin bir e, O L E D elli beş C X altı L A nokta A A P D modeli varmış. E, elli beş inçlik bir modeli ve gerçekten e, O L E D ekranındaki canlılığı da yanımda görebiliyorsunuz. Bunu futbol keyfinde gördüğünüzde çimin e, yeşilliği, oyuncuların net seçebilme gibi e, detayları da çok iyi bir şekilde yakalayabilirsiniz. Çünkü bildiğiniz gibi maskemden de <laughs> anlıyorsunuz. Hala pandemi sürecindeyiz. Değerler yükseliyor, al-, alçalıyor. Bu süreçte e, maalesef ki stada gidip maçın keyfini orada yaşayamıyoruz. Bizi stada en yakın e, tutabilecek ürünler ise tabii ki televizyon ürünleri. Ancak e, buraya doğru devam ettiğimde ise e, örneğin MediaMarkt'tan alabileceğiniz bir ekstra detaydan e, burada gösterebiliriz. Burada da bahsetmişler, bu T V'de ekran koruyucu bulunmaktadır. MediaMarkt'tan alacağınız her T V'de dilerseniz ekstradan ekran koruma e, desteği alarak görüntüyü hiçbir şekilde etkilemeden ekranınızın daha sağlam olmasını sağlayabiliyorsunuz. Olur da sinirden bir şey fırlatmak istersiniz, e, forvetinize kızarsınız, kalecinize kızarsınız e, ya da hakeme kızarsınız. Diğer bir yandan tabii ki işin esprili tarafı, çocuğunuz vardır, gelir bir şeyleri vurur ve e, artık televizyonlar da e, Lüks cihazlar olduğu için, özellikle dört K istediğinizde, O L E D istediğinizde pahalı cihazlar olduğu için satın almak durumunda bu şekilde ekstradan sağlamlaştırabilirsiniz. Gerçekten e, uzaktan gelebilecek birçok darbeye karşı fazlasıyla da dayanıklı konumda bu görmüş olduğunuz koruma, e, ekran koruma sistemini herhangi bir cihazdan da e, taşıyabileceğinizi söyleyelim. Zaten baktığınızda burada çok fazla, çok farklı e, modeller de yerini alıyor. E, birçok markanın en başta dediğim gibi en popüler markalar olan Samsung, e, L G, e, Philips gibi e, markaların burada sizin bütçenize göre sekiz K'ya varan çözünürlüklerde e, modellerini tercih edebilirsiniz. Şimdi ise evinizde özellikle yatak odası ya da mutfak gibi e, alanlarda ikinci ekran ya da daha uygun bütçeli e, modeller istediğinizde de burada bulunan hem Philips'in, L G'nin, Grundig'in, Vestel'in, hatta Aksen'in modellerini de tercih edebilirsiniz. Özellikle buradaki modeller küçük ekranlı modeller olduğu için de e, özellikle biraz daha dediğim gibi yatak odası ve e, mutfak için iyi olacaktır. Ancak bu modellerde de özellikle mutfağa gitmeniz gerektiğinde ve futbol heyecanı devam ediyorsa oradan direkt devamını getirebilirsiniz. Ya da e, mutfağınızda otururken de maç keyfini burada yaşayabilirsiniz. Ancak e, bu maç keyfini herkes her zaman televizyonda yaşamıyor biliyorsunuz. Bunun bir de farklı versiyonu daha var. Nedir bunlar? Sağımda görebileceğiniz gibi projektörler, projeksiyon cihazları. Projeksiyon cihazlarıyla da yine H D, Full H D, dört K çözünürlüğünde değişen, bu tamamıyla sizin zevkinize göre değiştirebileceğiniz şekilde burada Epson'un modelleri var. E, arasından tercih edebilirsiniz. Projeksiyon cihazı gerçekten farklı bir dünya birçok kişi için ve e, maç keyfini de aslında bir projeksiyonda çok daha geniş ekranda yaşayabilmekte oldukça güzel oluyor. E, bu modeller arasında da futbol keyfini geliştirmek için tercih ederken bir diğer dikkat etmeniz gereken ya da futbol keyfinizi katlayacak noktalardan biri de tabii ki bu televizyonlara ya da projeksiyon cihazlarına ekleyeceğiniz ses sistemleri. Burada özellikle televizyonlarla kullanımlarında sizin televizyon zevkinizi kat be kat artan e, soundbar modellerimiz var. Bakıyorum Sony'nin, Philips'in, J B L'in, yani bütün ünlü ve büyük markaların soundbarlarını da burada tercih edebilirsiniz. Soundbar artı televizyon kullanımı televizyonun sesi ne kadar iyi olsa da gerçek manada arttırıyor. Bir çevresel ses, yani surround ses dediğimiz deneyimi sizlere sunabiliyor. E, bununla beraber gerçekten bir stat'taymış gibi e, bir zevki yaşayabilmeniz mümkün olabilir. Daha büyük, daha eğlenceli bir ürünler arıyorsanız burada daha büyük ses sistemleri var. Özellikle J B L'in ve Sony'nin modellerini burada görüyoruz. Bunlar aynı zamanda sadece futbol zevkinizde değil, E, diğer bir yandan müzik ve e, parti durumlarında da gerçekten işinize yarayacaktır. Neredeyse benim yarımdan uzun bir boyutta bir J B L modeli görüyoruz burada. Bunun çıkaracağı sesi de az çok siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Burada denesek büyük ihtimalle MediaMarkt'ı kapatırlar. Tabii ki ürünler sadece bunlarla bitmiyor. Çünkü şu anda bahsettiğim e, televizyon, projeksiyon ve soundbar ve ses sistemleri gibi ürünler size evinizde oturduğunuz yerden zevkinizi sağlıyor. Ama artık futbol sadece evde oturarak takip edebileceğiniz bir e, organizasyon değil, bir etkinlik değil. O yüzden gelin isterseniz şimdi de e, tabletlere ve telefonlara da bir kısaca göz atalım. Şimdi ise özellikle futbol keyfini mobil olarak, yani her yerde yaşayabileceğiniz tabletlere geldik. Apple'dan Huawei'ye, Samsung'dan Casper'a, hatta HomeTech'e kadar burada çok fazla tablet çeşitleri var. Sizin bütçenize ve ekstra ihtiyaçlarınıza göre buradaki ürünlerden tercih edebilirsiniz. Ee, ve futbol keyfini de daha büyük bir ekranda istediğiniz yerde yaşayabilirsiniz. İster kafede oturuyor olun, ister ofiste olun, ister bizim şu anda bulunduğumuz gibi bir A V M'de olun. Tabletler sayesinde rahatlıkla bu futbol keyfini oldukça canlı ekranlarda da yaşayabileceğinizi unutmayın. Tabii ki eğer elinizde bir tablet varsa bunu kendi stereo ses sistemlerinden ya da farklı farklı hoparlör kurulumlarından dinleyebilirsiniz ama tabii ki özellikle rahatlıkla yaşayabilmek için bunun yanında bence bir de kulaklık almanız sizin işinize yarayabilir. Şimdi ise bu tabletlerdeki ya da telefonlarda yaşayacağınız taşınabilir futbol keyfini daha ileriye taşıyabilmek için kullanabileceğiniz Bluetooth kulaklık ve hoparlörlere gelin hep beraber bir göz atalım. Hemen sağımda görebileceğiniz gibi J B L'in, Sony'nin, Marshall'ın, Philips'in, e, aklınıza gelebilecek her markanın burada hem kablolu hem kablosuz Bluetooth kulaklıklarını görebilirsiniz. Özellikle e, dışarıdayken başka insanları futbol keyfinizde rahatsız etmemek için kulaklığınızı takıp tabletinizin ya da telefonunuzun ekranlarında bu keyfi yaşayabilmeniz mümkün. Ama toplu halde izlemek isterseniz bu sefer ses kalitesini dışarıya daha iyi vermeyi planlayabilirsiniz. İşte o zaman hemen sol tarafında bulunan e, yine J B L'in, Ultimate Ears'ın, Sony'nin, Harman Kardon'un yine sizin bütçenize ve zevkinize göre farklı farklı tercih edebileceğiniz Bluetooth hoparlörler var. Bu Bluetooth hoparlörlerle beraber aslında tablette yaşayacağınız deneyimin ses olarak çok daha geniş alana yayılmasını ve toplu halde maçları izlerken çok daha keyif alabilmenizi sağlayabilirsiniz.
Bu videomuzda MediaMarkt Metropol mağazalarında futbol keyfinizi yaşayabileceğiniz ürünlerden bahsettik ve lütfen siz de merak ettiğiniz, düşündüğünüz ürünleri de yorumlar bölümünden aktarmayı unutmayın. Ee, biz dediğimiz gibi televizyonlardan başladık, ee, projeksiyonlara geçtik, tabletlerle mobil olarak deneyimleyebileceğinizi söyledik ve tabii ki bu mobil deneyimde kişisel olarak Bluetooth kulaklık, toplu halde izlemek istediğinizde de Bluetooth hoparlörleri sizin işinize yarayacağından bahsettik. Sizler de kendi düşüncelerinizi, yorumlarınızı, istediklerinizi yorumlar bölümünden aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir MediaMarkt videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.